Tentencast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yazılımcı maaşları. iki bin yirmi dört itibariyle bakıldığında juniorlar otuz otuz beş bin gibi bir maaş alıyor. Eğer yeni mezunsanız kendinizi junior sayabilirsiniz ama bu maaş miktarıyla karşılaşmazsanız çok da üzülmemeniz gerekiyor. Ben bunun için mi okudum diyebilirsiniz. Diğer bazı alanlara baktığınızda çünkü çok daha farklı sonuçlar elde ediyor olabilirsiniz. Ama yazılımda ilk üç yılda özellikle çok da maaşa bakmamanız gerektiğini düşünüyorum. İlk üç yıl sizi tamamen sektöre hazırlama, aslında okulda öğrendiğiniz şeylerin nasıl farklı uygulandığını görmeniz ve sizi eğitme aşaması olduğu için aslında şirketler için bir risk de taşıyor olabilir. Bu yüzden size daha az maaş verebilirler. Eğer bu konuda hayal kırıklığına uğradıysanız başta çok da hayal kırıklığına uğramamanız gerektiğini düşünüyorum. Bir şekilde idare edin ve kendi sürecinizi yönetmeye bakın. Daha fazla şey öğrenmeye, daha fazla kendinizi geliştirmeye çalışın. Stajyer maaşları ne durumdadır bilmiyorum ama stajınızı olabildiğince düzgün yapmanızı tavsiye ederim. İşte poşet staj vesaire olmaması sizin için daha iyi olabilir. Gerçekten bir şeyler öğrenebildiğiniz bir staj yapma imkanınız olursa sektöre attığınız ilk adım da daha iyi olabilir. Asgari ücretle işe başlarsanız çok şaşırmayın. Zamanla artacaktır. Siz olabildiğince kendinize bir şeyler katmaya ve senior olmaya ya da daha yukarıda software architect gibi alanlarda çalışmayı hedefleyin ve buna göre kendinizi yetiştirmeye çalışın. Para ve başarı aslında doğru şeye çabaladığınızda zaten size gelecektir. Ben en azından böyle düşünüyorum. Buna uyan seksen yirmi gibi kurallar da vardı. Belki biliyorsunuzdur. Sonuçların yüzde sekseni çabaların yüzde yirmisinden gelir. Yani siz on tane iş yaptıysanız bunun ikisi başarılı olabilir. Olması daha mümkündür. Hepsini de tabii yapabilirsiniz ama genelde böyle olur. Siz olabildiğinizce yaptığınız işi yapmaya bakın. Severek yapmaya bakın. Eğer sevmiyorsanız gerçekten başka alanlarda çok daha fazla para kazanabilirsiniz. Ama bu işte para kazanmanın bir ucu bucağı yok. Bunun da her zaman farkında olun. Bir startup kurarsınız, çok güzel bir projeniz olur, projeniz tutar. Milyonları götürürsünüz, köşeyi dönersiniz, hayatınız boyunca rahat edersiniz. Ya da gene maaşlı çalışan olarak girdiğiniz bir işte proje başına size hisse verebilirler ve bu hisse çok değerlenebilir gene proje tutarsa. O yüzden bildiğiniz, güvendiğiniz işlere olabildiğince kendinizi kanalize etmeye çalışın. Bu her zaman mümkün olmuyor. Özellikle yeni mezunsanız pek iş seçme şansınız olmuyor. Maaşınızı bile alamayacağınız senaryolar olabilir. Bu manada hakkınızı olabildiğince arayın ve iş değiştirin. Bir noktada da maaşınızı arttırmanın çok iyi bir yöntemi olduğunu ben genelde duyumlarımdan aldığıma göre iş değiştirmek. iki üç yılda bir iş değiştirmeniz lazım. Ama çok fazla iş değiştirmek de gene diğer şirketlerin gözüne batabiliyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten bunları aslında doğru düzgün planlı bir şekilde uygulayabilirseniz maaşınız gayet iyi artabilir. İş değiştirme konusu bence de önemli ama bunu şu yüzden yapmanızı daha çok savunuyorum. Siz bir şirkette kaldığınız sürece o şirkette bir konfor alanı oluşturacaksınız kendinize ve artık süreçlere yatkın olacaksınız. Belki hep aynı teknolojileri kullanıyor olacaksınız ve bu sizi köreltebilir. İş değiştirmekten korkar hale gelebilirsiniz. Bir yazılımcıysanız bence bundan kaçınmanız gerekiyor.
Ben henüz sektörde çok yeni olduğum için iş değiştirmedim. Ama ileride illaki olacaktır diye düşünüyorum. Başka verebileceğim bir tavsiye daha var. O da aklıma gelmişken konuşayım. Bir şirket size eğer biz bir aileyiz gibi bir şey sunuyorsa oradan kaçın. Çünkü bu tamamen sizi sömürmek üzerinedir. Şirketlerin temel amacı para kazanmak. Aile amacı güden bir şirket ben görmedim. Aile şirketlerinin bile amacı budur. Zaten o kadar drama, kavga vesaire boşuna çıkmıyordur herhalde diye düşünüyorsunuzdur. Kendinizi olabildiğince sömürtmeyin. Çok saçma mesai saatlerine vesaire maruz kalıyor olabilirsiniz. Bunlar biz bir aileyiz adı altında gerçekleşiyor olabilir. Gerçekten kimse sizin aileniz olamaz. Zaten farkındasınızdır. Girdiğiniz şirketlerden kendinize aslında çok büyük dersler çıkarmanız lazım bir noktada. Çünkü siz bir yazılımcısınız ve her zaman bir girişimci olma ihtimaliniz de var. Siz de bir şirket kurabilir, startup başlatabilirsiniz. Kendi doğrularınız olsun. Bu doğrularla yaşayın. Parayı çok kaygı etmeyin. İşinizi gerçekten düzgün yapmaya bakın. İnsanları dolandırmayın veya kolay para kazanmaya çalışmayın. Gerçekten hak ettiğiniz kuruşu alın. Fazlasını istemenin de çok bir lüzumu yok gibi düşünüyorum. Bir diğer konuda yazılımda yurt dışından buraya remote çalışabilirsiniz ya da direkt yurt dışına gidebilirsiniz. Orada da gene yaşam şartlarınız çok daha iyi olacaktır Türkiye'ye göre. Tabii ama onun için de kendinizi buna göre eğitmeniz lazım. O yüzden eninde sonunda kıssadan hisse alacağınız ders işinizi geliştirmek, kendinizi geliştirmek olsun. Zaten ondan sonra her şekilde rahat edersiniz. Gerekirse yurt dışına gidersiniz. Yurt dışından buraya katma değer sağlarsınız. Bunların hepsi çok güzel şeyler. Yurt dışında kendinizi geliştirip buraya gelip bir şirket kurabilirsiniz. Orada kazandığınız parayı burada çok güzel değerlendirebilirsiniz. Biraz risk alan biriyseniz tüm bunları yapabilirsiniz ve aslında çok da zengin olabilirsiniz. Bir şeylere çözüm ürettiğiniz sürece, kendinizi geliştirdiğiniz sürece parayı bir şekilde bulursunuz. Öbür türlü garanti meslekler <laughs> tercihiniz olabilir. Ki garanti bir meslek kaldı mı derseniz bana göre yapay zekayla beraber kalmadı. Bunlara dikkat etmeyi unutmayın. Bugünlük benim konuşacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki podcastlerde görüşmek üzere.